Merhabalar. Öncelikle bu videoyu neden çektiğimden bahsetmek istiyorum. Yatay geçiş yaptım, üniversitemi değiştirdim. Her videoda söylüyorum. Ve e, üniversiteden yatay geçiş yaptım ama hani yurttan yatay geçiş yapmak gibi bir şey yoktu ve yeniden başvurmam gerekiyor. Ben üniversite seçme dönemimdeyken, yani yatay geçiş yapacağım da yeniden tercih dönemine girmiş oldum. Ve birçok üniversite, birçok şehri pahalı olduğu için eledim. Şu an yeni medya öğrencisiyim ama bundan önce gastronomi istiyordum ve gastronomi turizm, turizmle alakalı bir sektör olduğu için yemek sektörü, turizmin kalbinin attığı şehirlerde okumak istiyordum. Ama bunlar da tabii ki de turistik bölge olduğu için pahalı oluyordu ve o şehirleri bir bir eliyordum. Çünkü em, yurt çıkmazsa okuyamazdım. Hani Antalya'da bir üniversiteye kaydolsam ve orada yurt çıkmazsa ben muhtemelen okuyamazdım. Veya İzmir'de veya Muğla'da vesaire. Şimdi bu konudan konuşmak istiyorum. Hem içimi dökmek hem de bir nevi artık öğrencilerin yet- yapabildiğim kadarıyla sesi olmak istiyorum. Buralardan bir arkadaşım bana başka bir arkadaşından haber gönderdi. Hani em, kendisi yurtta kalmıyor. Bu yüzden hani ben bir yıl yurtta kaldığım için biraz biliyor olabileceğimi düşünmüş. Arkadaşı bu sene üniversiteyi kazandı ve çocuk maddi durumları yüzünden eğer ki yurt çıkmazsa okuyamayacak. Yani açık açık söyledi bunu, okuyamam gidemem dedi. Yani yurt çıkma ihtimali nedir? Bunları arttıran bir şeyler var mı? Yurt çıkma ihtimalini arttıran etkenler falan var mı diye sordu. Hani çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama yurt çıkmadığı için okuyamamak, kaçıncı yüzyıldayız yani, nasıl bir dönemdeyiz? Hani okumanın en rahat olduğu dönem deniyor şu an. Ve K Y K Yurtlar Kurumu gibi bir yani o en yetkili, en tepede olan kısım var ya bu konuyla ilgili, yani öğrencilerin barınma ihtiyacını karşılayan kurumun en tepesi. Onların ben bir sitesine girdim ve kendileriyle ilgili verdikleri bilgilerde şu yazıyordu. Gençlerin yüzde doksan sekizini yerleştirdik yurtlara. Yani sokakta yatarak eylem yapan öğrenciler oldu bu ülkede. Yani ülke yurt çıkmadığı için okuyamayan öğrenciler oldu. Yani yüzde doksan sekiz sayısını, bu oranı hani nereden neye göre yaptılar ben çok merak ediyorum. Bunun dışında bahsetmek istediğim bir diğer konu da şu. Lisede bir arkadaşım vardı. Sınıf arkadaşım, hiç kimsenin adını vermeyeceğim. Rencide etmek istemiyorum. Ve çocuk gerçekten zekiydi. Hani benim çalışarak yaptığım notun üstüne çıkıyordu ve hiç çalışmadan yapıyordu bunu lisede. Eee, Geçen sene zaten o da sınava girdi ve ben bu sene öğrendim başına gelenleri. Ankara'dan üniversite tutturmuş. Güzel, güzel bir üniversite ve babası e, bayağı önce vefat etmişti. Bu yüzden maddi zorluklar yaşıyorlar ve gidememiş. Okuyamamış. Şu an sanırım belediyede çalışıyor. Yani hani yurt çıkmasından da öte bir şey artık bu. Hani genel olarak bir öğrenci olmanın masrafını karşılayamıyoruz. Ki K Y K bursu bana veriliyor ama K Y K K Y K bursunun yarısı K Y K aylık kirasına gidiyor zaten. Hani kalacak yerimizi ve barınma ihtiyacımızı karşılamak için kurulmuş olan bir sektörden bahsediyoruz. K Y K yurtları ve bize verdikleri bursun yarısını sadece <laughs> bunun için geri alıyorlar. Zor bir durum. Hani ben yine çok şükür kendi halime Denizli hani özellikle çevre illerine kıyasla o kadar pahalı bir şehir değil. Hani yurt çıkmasa bile belki bir şekilde tutunabilirim diye düşünüyorum ve buna rağmen yurt çıksa bile zorlanacağım çünkü yatay geçiş yaptığım için normal öğrenciler gibi yurda başvuramıyorum. Şu an sizin yurda başvurma döneminiz sizinkinden sonra başlayacak benimki ve bu olduğunda üniversite başlamış olacak zaten ve ben misafir öğrenci olarak K Y K yurdunda kalabilecek miyim, kalamayacak mıyım bilmiyorum. Kalamazsam süreç ne kadar uzayacak ve ne kadar süre, süre geçici olarak nerede kalacağım hiçbir şey bilmiyorum. Ve eğer ki misafir öğrenci olarak kalırsam ama yurt çıkmazsa beni yurttan atacaklar ve hani lap diye hani direkt okulun belki ikinci haftası, belki ilk hafta, ilk gün bilmiyorum nasıl olacak. Hani em, gidip ev bakmaya vaktim olacak mı? Hani ne bileyim birileriyle tanışıp öğrenci evine hani dört beş kişi beraber çıkmaya, çünkü tek başına çıkamazsın, öğrenci evi olmaz o. Karşılayamazsın kirasını. Çıkmak mümkün olacak mı bilmiyorum ve ben sayfamda bir videom var ve bursla üniversitede hayatta kalmak diye bir video. E, aylık beş bin ile iki dönem okudum ben. üç bin e, belediyenin bana verdiği burs vardı. iki bin de K Y K'nın verdiği burs vardı. Ve hani bu kadarcık parayla bile, sadece iki tane bursla bile, beş aylık beş bin lirayla bile geçinebilen birisi olarak ben dahi şu an maddi kaygı yaşıyorum. Yurt çıkmazsa ne olacak ki, çıkarsa da zaten yorumlarına baktım biraz, hani şebekenin bile çekmediği saçma sapan bir yerde diyorlar ama çıksın da istiyorsa hani çatısı olmasın. Yeter ki hani ölmeyeceğim imkanları verin bana.
Ben bugün ciddi ciddi şunu yaptım. Hem yatay geçişle Pamukkale Üniversitesi'ne gittiğim için kayıtta yüz yüze kayıt gerçekleştirmem gerekiyordu. Sanaldan herhangi bir şey yapamıyordum. Bu yüzden şehre gittim ve e, dolmuştayken bir tabela gözüme çarpmıştı. Bir caminin duvarına asılı sosyal yardımlaşma tesisi gibi bir şey yazıyordu. Hani bugün gittim Google Maps'ten, e, bilmem nelerden falan o camiyi buldum. Kampüse falan yakındı. Biraz da adı aklımdaydı, tam emin değildim ama aklımdaydı. Oralardan falan bir şekilde buldum ve evet harbiden öyle bir şey yazıyormuş. Yani bunu araştırdım ben. Yurt çıkmazsa elime bavulu, valizi, çantayı alıp nereye gidebilirim, nerede kalabilirim, neresi bana sahip çıkar diye baktım ve yurtlarla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Kesin kayıt için, son kayıt için ben üniversiteye gittiğimde yatay geçiş yaptığım için bazı derslerden muaf olacaktım ve bu muafiyet sürecinin başlamasına üç dört gün vardı. Ve eğer ki bana orada bir kolaylık sağlanmasaydı, hani tamam belgelerini şimdi ver, e, sanaldan yapman gereken kısmı sonra evinde halledersin denmeseydi benim dört gün falan kalacak yere ihtiyacım vardı. Ve yurtlardan hiçbiri yardımcı olmadı. Hani söyledikleri şey şu: staj öğrencileri için ayrıldı yurtlar, e, yer veremiyoruz. Hani bir kişilik bile kontenjan yok mu? Veya hani yatay geçiş için gelmişim, senin üniversitenin ben kesin bir öğrencisi olacağım. Hani belgelerimi almışım, on üç saat yoldan gelmişim. Hani bu noktadan sonra dönme şansım zaten yok benim. Hani senin kesin öğrencinim ben. Üniversitenin öğrencisine yani o yurt bunu nasıl yapabiliyor? Veya bir sürü farklı yere aradım. Memur evi diye bir yer vardı sanırım. Polis evi diye bir yer vardı. Oralarda falan sadece memurlar kalabiliyormuş. Hani e, bu şekilde bir sürü farklı yere baktım. Bir sürü farklı yerin e, fiyat falan sordum. E, ama çok şükür hani kalacak yere ihtiyacım olmadan bir şekilde hallettik ki eğer ki üç gün dört gün yatacak olsaydım da muhtemelen her gece başka camide yatardım. Ekonomi bu halde, eğitim sistemi bu halde, eğitim sektörü ticarethaneye dönmüş ve öğrenciler kaygı dolu. Hayırlısıyla halledeceğiz inşallah. Kendinize dikkat edin. Yorumlarda buluşalım. Bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler varsa okurum, konuşuruz. Hoşça kalın.